Herkesin bir korkusu var.
Kimsin? Ne istiyorsun? Kafanın içindeyim. Karanlığı göremezsin. Avcumun içindesin. Onu bana geri ver. Kabusun pençesindesin.
İndir. Birini bulduk. Gözleri karardı. Yum gözünü. Yakala. Bittiler. Kader olarak. Kaçış yok. Seni bulacağım. Neredesin? Biri işaretlendi. İkisi işaretlendi. Üçü işaretlendi. Dördü işaretlendi. Beşi işaretlendi. Ha, saklandın. Buldum seni. Elimle koymuş gibi. Karanlık çöküyor. Kabusa gömülün. Artık rüya yok. Kaçamazdın. İş bitti. Seninle işim kalmadı. Olmuyor. Hala bekliyorum. Yük kalmadı. Ultim hazır değil. Ultim hazır sayılır. Ultim hazır. Dolduruyorum. Bunun izi kalacak. Sıçayım ya. Kalktım kalktım. Alıyorum. Bir ihtiyacı olan almayacağım. Ismarlayan var mı? İyileşmem lazım. Burada çok kişi can vermiş. Korkuları hala havada asılı. Keo. Radyantların kabusu. İyi ki düşman değiliz. Sova. Vakit av vakti. Benimle Viper. Korku ve zehir beraber iyi gider. Sana güvenmeyi seçtim Brimstone. Yanılmadığımı göster bana. Omen, benimle gel. Kabus karanlığı sever. Cypher'larının korkusu pişmanlığa bulanmış. Yardım dilenen sesler var. Karşılık veremiyor. Omen'ı da getirmişler. Onun korkusu kederli türden. Sandıkta unutulmuş bez bebek gibi. Yardırıp geçelim, Spike'ı kuralım. Kalanları çöp ederiz zaten. Sakladıklarını buluyoruz, alıyoruz, çıkıyoruz. Daha kaç kere postalayacağız bunları? Asabım bozulmaya başladı.
Bizden mi çalacaklarmış? Hadi lan. Güldürmesinler beni. Kabusla bütünleşmemin bedeli çok büyük oldu. Heba etmeyin. Hop! Uyumayın. Daha işimiz var. İstedikleri deliğe girsinler. Saklanamazlar. Ben aradığımı bulurum. Tamam tamam. Korkularınızı onlara anlatmayacağım. Söz. Her rüyanın altında bir gerçek yatar. Kazmayı bil yeter. Bakalım bunlar nelerin üstünü örtmüş. Bir görev daha. Güzel. Gözlerim kapanmasın da. Yarattığın karmaşadan korkun yok reis. Etkilendim. Düşenleri sömürünce geriye ne kalıyor merak ediyorum Reyna. Düşmanı korkutmamız lazım. Viper'a baksanız abi. Korkunç maske, korkunç ses. İşi biliyor. Cypher, istihbarattan anlıyorsun. İş bitince notlarımızı karşılaştıralım. Chamber, ben işaretleyeceğim, sen vuracaksın. Bu kadar basit. Vay, demek Chamber sadece şekil değilmiş. Ne diyeyim katil robot, her eve lazımsın. Helal Cypher, senden kaçış yok valla. Helalin var be Viper. Beceremiyorsan işi astral muhafıza bırakacaksın. Eline sağlık Neon. Omen, tüyler diken diken abi. Korkulur. Viper'ları ipler elinde sanıyor ama değil. KO'ları güçlü. Yine de kurşun geçirmez değil. Reyna'ları göründüğü kadar korkusuz değil. Phoenix'leri dışarıdan ışıl ışıl. Ama içi tereddütle dolu. Chamber'ları uzaktan tehlikeli görünüyor. Ama o da etten kemikten. Onların cesareti varsa benim de salacak korkum var. Korkularını kullanın. Silahınız da olur, fark etmez. Soğuk karanlıkta dişleri zangırdayacak. Acemiler tereddüt eder. Hadi. Rüyalar acayip şeyler. Bir dokunursun, kapkaranlık. Akıllarına gireceğiz. Zayıflıkları orada gizli. Bir rüya biter, bir yenisi başlar. Hadi, bir daha. Korkularının kokusu dağılmadan. Boş yapmayın. Siz savaşmaya bakın, gerisi gelir. Ne olursa olsun sakin. Panik yapmayın. Titrek elle nişan alınmaz. Benimle Viper. Ezip geçelim Sova. Yolumuzu aç Breach.
Karanlığa göm onları Omen. Skye'ı indireceğim. Rüyacıyı bana bırakın. Yoru benden saklanamaz. Chamber'ın peşindeyim. Sakin. Hepsi bende. Nerede bunlar? Ayık olun. Korkularını saklayamazlar. Yürüyün. Rüyacı sustu. Iskaladın. Gelsen bunu keşfet. Viper indi. Neon söndü. Omen indi. Uyu tatlım. Dinlenmeyi hak ettin. Güle güle Viper. İyi savaştın. Büyük lokma ye ama büyük söz söyleme. Kabusun sona erdi. Geber. Uyu şimdi. Tak. Uyusun da büyüsün. İyi geceler. Hep aynı. İndirdim. Güle güle. Ah be abi. Şşş. Örtün üstünü. Her adımından haberim vardı. Yat zıbarlan. Keşke kaçsaydın. Şimdi kafana girdi mi? En iyileri bu muymuş? Ses çıkarma. Iy. Boşa mermi yakmamış oldum. Rüyaların sustu. Rezalet. İşte böyle. Yat lan aşağı. Bir dahakine artık. Sildim. Bununla 3. Etti 4. Rüyalarınız yalan oldu. Ben de demedim mi size ya? Heh. Beni mi korkutacaktınız? Vız gelir tırıs gider. Kabuslar ölmez. Bir dahakine sapan kullanalım. Daha adil olur. İşte bu kadar ya. Rüyalarının tersi çıktı. Ne lazımsa alın. Sonra salaklığımıza yanmayalım. Paraları harcayın. Emekli olacağımız yok. Aynen devam. Böyle böyle iplerini çekeceğiz. Helal lan. Hepinize helal. Kabusa sarmadan rüyanın tadını çıkarın. Kalp atışları hızlandı. Titrediklerini görmek için kabus gücüne gerek yok. Bakın renkleri attı. Bacakları titriyor. Daha ne olsun? Güzel. Hiç fena değiliz. Biz bu işi gözümüz kapalı yaparız da siz yine de açık tutun. Biz bitmeden bu savaş bitmez. Bakın işte. Aslında bayağı keyifli. Kabus yüzümüze gülmeye başladı. Az kaldı. Cesaretleri kırılıyor. Moralleri yerde. Şimdi ezip geçelim. Kabus bitti. En azından onlar için. Kahveler benden. Orta mı olsun sade mi? Biz kazandık. Onlar kaybetti. Bu işler böyle. Yok ebesinin nikahı. Spike'ı unuttuk. Spike önemli bir şey değil miydi ya? Spike'ımız düştü.
Spike'ı aldım. Spike'ı bırakıyorum. Spike kuruldu. Spike görüldü. İşimize bakalım. Evet, nerede kalmıştım? Hadi, hadi, olsun. Şaka mı bu ya? Tek tuşla dünyayı kurtarıyoruz. Zor değil. Sağ ol. Hayır. Yardım edin. Selam. Evet. Kusura bakma. Spike A'da. Spike ortada. Spike savunan başlangıcında. Spike C'de. Spike B'de. Spike saldıran başlangıcında. İşaretimle. Üstlerine. Tek tek avlayalım. Spike'ı kur. Buraya bakıyorum. Spike burada. Buraya dikkat. Şurada. Toplanalım. Silah var. İleri. İşaretimle. Sessiz. Geliyorum. Yer değiştirelim. Ortaya gidiyorum. B'ye gidiyorum. A'ya gidiyorum. Buraya. Geri çekilin. C'ye gidiyorum. Bekle. Düşman görüldü. Ortada düşman var. Düşman savunan başlangıcında. C'de düşman var. B'de düşman var. Düşman saldıran başlangıcında. A'da düşman var. Düşman yakında. Birden fazla düşman. Ortada birden fazla düşman. Düşmanlar savunan başlangıcında. C'de birden fazla düşman. B'de birden fazla düşman. Düşmanlar saldıran başlangıcında. Fena değil. Burayı temizleyin. A'da birden fazla düşman.